Kentimize yeni bir kimlik ve estetik kazandırabilmek için kendi teknik ekiplerimizle tasarladığımız farklı tiplerdeki taksi duraklarımızın bugüne kadar yirmi bir tanesini hizmete açmış bulunmaktayız. Devam etmekte olan yirmi üç adet taksi durağı imalatımız olmakla birlikte ilerleyen süreç içerisinde ihtiyaçları karşılayabilmek ve vatandaşlarımızın mağduriyetini giderebilmek amacıyla çalışmalarımız devam edecektir.
Burada yüz yirmi insan ekmek yiyor. Yani yüz yirmi insanın rahat bir şekilde oturabileceği, bir takım ihtiyaçlarını giderebileceği bir konuma geldi.
Eksiğimiz kalmadı. Hepsini belediye tarafından yapıldı. O konuda çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Geçen sene on kişilik bir çardaktaydık. Bu sene güzel bir durağımız oldu. Çay ocağımız var, mescidimiz var, lavabolarımız var.
Kış şartlarında, yaz şartlarında burada duruyorduk. Kışın tenekede odun yakıyorduk. Mansur Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.